Merhaba, herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlere sevgili anneciğimin, rahmetli anneciğimin patates salatası tarifini paylaşmak istiyorum. Çok sevilmiştir, çok yapılmıştır. Hadi nasıl hazırlıyoruz? Buyurun başlayalım. Tarifime bir kilo patatesi soyarak başladım. Neden soydum? Çünkü biraz filizlenmiş, yeşillenmişti. O yüzden derince soymam gerekiyordu. Kabuğuyla haşlamak istemedim. Ama sizler tabii ki bir kilo patatesi kabuklarıyla haşlayarak bu tarifi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ben buharda haşlamaya karar verdim. O yüzden böyle iri parçalar halinde doğradım, eee, ve pişiricime koyuyorum. Biraz tuzlu haşlarsanız patatesler daha lezzetli olacaktır. Yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ilave edeceğim birazdan. Mutfakta en çok sevdiğiniz aksesuar nedir derseniz herhalde bu, e, süzek derim. Yani buharda pişirme süzeği. Ya da normal süzekle de tabii ki bunu yapabilirsiniz. Yeter ki kapağını benim kapattığım gibi sıkıca kapatın. Evet, orta ateşe koyuyorum ve yumuşayana kadar bekletiyorum. Patatesler haşlanırken bizler de artık sebzelerini hazırlamaya başlayabiliriz. Ee, şöyle ince bir bağ diyebilirim. Taze soğana ihtiyacımız var ama taze soğanınız yoksa da tabii ki bu tarifi yine yapabilirsiniz. Ee, ince olacak şekilde taze soğanları doğruyorum. Bir demet de maydanoza ihtiyacımız var. Bu demetlerin standardı yok biliyorsunuz. Şöyle göz kararı koyabilirsiniz. Bol maydanoz iyidir her zaman. Sadece biraz ince olacak şekilde kıyarsanız iyi olacak. Bu arada tariflerimi beğeniyorsanız tariflerimin altına yorum yazarsanız çok memnun olacağım. Şimdiden yorum yazan arkadaşlara, beğeni bırakanlara ve kanalıma abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Fazla değil çünkü böyle beklediğinde çok yumuşuyor. Bu yüzden iki üç dalda marul kullanacağız. E, marulun özellikle dış yaprakları değil de daha beyaz olan iç yapraklarını kullanırsanız, e, daha erken pö-, pörsümez, biraz daha dayanıklı olur marul yaprakları. Onları da ince olacak şekilde doğruyorum. Bir adet de kapya bibere ihtiyacımız var. Onları da dişe gelmeyecek şekilde doğrayarak neredeyse sebzelerimi hazırlamış oluyorum. Bu tarife birkaç tane, e, yeşil biber, e, ya da acı seviyorsanız acı yeşil biber de yakışır. E, tercihinize kalmış, elinizin altında varsa doğrayabilirsiniz. Evet, mor lahana çok güzel oluyor. Bu yüzden ben genelde böyle kullanacağım kadarını kullanıp sonrasında iyice streçleyip hava almadan uzunca süre buzdolabımda muhafaza edebiliyorum. Sizler de böyle küçük bir dilim kullanabilirsiniz bu tarif için. Dişinize gelmeyecek şekilde lahanaları ince bir şekilde doğrayalım.
Bizler bu patates salatası tarifiyle büyüdük neredeyse. Ee, diğer patates salatası tariflerine çok benziyor ama küçük bir püf noktası var. Zaten o püf noktası farklı ve lezzetli ve özel yapıyor diye düşünüyorum. Evet, şimdi genişçe bir tepsi alacağız ve tepsiye haşlanmış olan patateslerimizi ekleyeceğiz. Fazla değil, şöyle yirmi beş dakika civarında patatesler haşlandı. Çatal batırdığınızda rahat bir şekilde giriyorsa hazır demektir. Şöyle patatesleri biraz bir kenara alalım ve az önce doğramış olduğumuz sebzeleri yanına yerleştirelim. Şimdi biraz baharatlandıralım. Ee, haşlarken tuz atmıştık patatesi. Bu yüzden tuzu en son eklerseniz daha iyi olur. Karabiber çok yakışıyor biliyorsunuz. Bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da isteğe bağlı olarak pul biber ekleyebilirsiniz. Asıl sosuna geldik şimdi. Ee, çok sade bir sos ama lezzetine lezzet katacak olan işte tam da burası tarifin. Bir yemek kaşığı biber salçası, domates salçası olmaz. Bir yemek kaşığı biber salçası ve bir çay bardağı yüz mililitre zeytinyağını alıyoruz. Ocağımızın, e, ocağımıza yerleştirip orta ateşte sürekli karıştırıyoruz. Kesinlikle salçayı yakmıyoruz. Burası önemli. E, böyle pul pul olana kadar, tane tane olana kadar salçayı sürekli karıştırarak kavuruyoruz. Salça değil de yağlı bir pul biber elde ediyormuşuz gibi düşünün. Ve böyle sıcakken ekleyeceğiz, e, patateslerimizin üzerine. Bu arada, e, kuru soğan eklemeyi unuttuğum için hemen böyle küçük bir kuru soğan da ekliyorum. Biliyorsunuz taze soğanın yeri ayrı, kuru soğanın yeri ayrı. Beyaz ya da mor fark etmez, ekleyebilirsiniz. Evet, ocaktan aldım ve şu an sıcacık olan, e, zeytinyağlı salçamızı patateslerin üzerine gezdiriyoruz. Ve birazdan, e, iyice karıştırarak her şeyiyle, sebzelerle, patateslerle bu zeytinyağlı salçayı, e, iyice harmanlayacağız. Bu arada bol ekşili bir tarif, iri bir limonun suyunu ilave ediyorum. Sizler ekşilik oranına bakarak ya da damak tadınıza göre artırabilirsiniz, e, limon oranını. Her türlü yemeğin yanında servis edebileceğiniz bir salata tarifidir bu. E, hatta yanına sadece bir çorba yaparak akşam yemeğinde çok tüketmişliğimiz vardır. Çünkü çok lezzetlidir. Bugün de bir tarifi nihayete erdirdik. Ee, yeni tariflerde görüşmek nasip olur inşallah diyorum. Kendinize iyi bakın. Sofranız hep bereketli, mutfağınız hep huzurlu olsun diyorum. Hoşça kalın.